Sayın milletvekilleri, değerli halkımız, gerçekten zor günlerden geçiyoruz. 6 Şubat bu ülke için ve Türkiye için bir milat olmuş durumda. Öncelikle geçen hafta da ifade ettim ama tüm hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet diliyorum. Yaslı ailelerine de sabırlar diliyorum.
İkinci sıradayım ben.
Bu zor dönemde ülke ekonomimiz zaten zordayken mali konularda bir ad hoc komite kuruldu. Deprem önlemlerini almaya yönelik giderleri belirleyip bunlara gelir oluşturma noktasında. Konu başlığımı da bu çerçevede oluşturdum. O ad hoc komitede yaşanan süreçler ve yasa önerisine girmeden önce bu ülkenin kaynaklarının nasıl çarçur edildiğini size belgeleriyle göstermek istiyorum. Ve biraz sonra yapacağım konuşmada da Sayıştay'ı göreve davet ediyorum. Bunu bir ihbar alsın. Bende belgeler, evraklar vardır. Gerekirse de bu konuda kendilerine bilgi veririm. Şimdi Başbakanlığa bağlı bir spor dairemiz var. Bu spor dairemizin bir genel yönetim kurulu var. Bu genel yönetim kurulu 67.999 sayılı Beden Eğitimi ve Spor Yasası'nın 20. maddesinde öngörüldüğü şekilde kurulur. Bunlardan bir tanesi de Spor Şurası'nca seçilecek 3 üye demektedir. Yalnız görüyoruz ki Spor Dairesi Genel Yönetim Kurulu Spor Şurası en son 13 Aralık 2018'de yapılmış. Dolayısıyla ilgili yasa maddesinde de Spor Şurası'nın en çok 3 yılda bir yapılma zorunluluğu getirilmesine rağmen şu anda yeni bir spor şurası yapılması gerektiği halde yapılmadığı için orada bu şuradan atanan 3 kişi yasaya aykırı bir şekilde, şahıslardan sorunum yoktur, tanımıyorum bile, hukuken söylüyorum, sorunlu bir noktadadır. Neden bu spor dairesi önemli? Çünkü spor dairesinin şu anda harcamalarında ciddi anomaliler vardır. Size birkaç kalem ifade etmek isterim. Mesela spor dairesinin bir büfesi var. Bu büfeye bir ödemede 84 bin lira para ödeniyor. Yani spor dairesinin toplam hepsinin bütçesinde izaz ikram noktasında böyle bir kalem miktarı olmamasına rağmen Hangi gerekçeyle, hangi nedenle 84 bin lira ve tek seferde, yani başka ödemeler de var. Tek seferde 84 bin TL ödeniyor. Sayıştay işte tam da bu sebeple gidip Spor Dairesi bütçesinin usulüne uygun olarak harcama yapıp yapmadığını bir fiil alanda denetlemesi gerekir. Mesela bu fondan Atatürk Stadyumuna bir kalemde 31 Ağustos'ta 52.276 TL'lik benzin alınıyor. Şimdi jeneratör için mi alındı? Ki jeneratörün arızalı olduğu iddiası var. Bu 52 bin liralık benzin Spor Atatürk Stadyumunda hangi gider için harcandı? Bu konularda Sayıştay'ın buralara gitmesi gerekiyor. Örneğin İçişleri Bakanımıza girmeden ifade ettiğim kendi döneminde verilen yoktur ama biliyorsunuz ateşli silahlar Bakanlar Kurulu onayından geçiyor. İçişleri Bakanlığı önerge hazırlıyor. Ama milli sporcu olduğu belgesini bu daireden alındığı takdirde belli koşullara bağlanarak bakanlık önergeyi hazırlıyor ve Bakanlar Kurulu'ndan bu ateşli silah izinleri veriliyor. Normal izinlerde, normal silah da veriliyor.
Sunat Bey'in cenazesine.
Hayır, milli sporculara ateşli silah taşıma noktasında verilecek izinlerde de ya da kullanma noktasında. Hayır, kullanma noktasında. Gelsin size İçişleri Bakanı, girmeden de konuştum. Tamam, poligondan. Evet, poligondan. Hayır, ateşli silah izni de veriyor. Poligonda kullanmak üzere veriyor bu izni. Poligonda kullanmak için. Tamam, düzeltiyorum. Poligonda kullanmak için milli sporculara ateşli silah izni önerge hazırlanıp Bakanlar Kurulu'ndan veriliyor değil mi Sayın Bakan? Başbakanlık tarafından. Evet. Şimdi bizim elimizde, ben burada isim zikretmeyeceğim ama milli sporculukla yakından uzaktan alakası olmayan, tamam söylüyorum işte, lisansı olmayan, milli sporculukla ilgili elinde hiçbir evrak olmayan ama bu dairenin verdiği izinler var. Milli sporcudur diye. Ama milli sporcu değil. Tamam mı? Dolayısıyla bu konularda bu dönemin hükümetinin dönemi olmamış olabilir, sorunu olmamış gibi gözükebilir ama ben burada Sayıştay'ı, savcılığı bu çerçevede göreve davet ediyorum. Çünkü görevi bir suistimal vardır.
Ya da mevcut Bakanlar Kurulu hatalı yapılan işlemleri geri almaya yetkilidir. Her zaman idare hatalı işlemlerini düzeltme hakkına sahiptir. Bu konuda ben size burada isim zikretmek istemiyorum ama çıkışta bunları ifade ederim. Bu izinlerin iptal edilmesi gerekir. Yani benim burada anlatmak istediğim aslında spor dairesinin kullanım amaçları dışına çıktı ve Sayıştay tarafından bu işlerin savcılık tarafından gerekirse denetlenmesi gerektiğidir. Bakın, bu elimde gördüğünüz evrakların sayısı sadece bir kısmıdır. Bakın bunlar resmi evraktır. Ha. Tamam, vereceğim, vereceğim. Bu yok, bu silahlı için değil, başka bir yere varacağım. Tamam mı? Ödül ve ikramiye ve benzeri ödemeler başarılı sporculara diye aylık paralar çıkıyor. Gene isim zikretmeyeceğim. Öyle isimler var ki sporun sesiyle alakası bile yok. Bak, alakası bile yok. Tabii bu Başbakanlığın konusudur. Sayıştaylığın konusudur. O yüzden Sayıştay'ı göreve davet ediyorum. İşte evraklar da burada. Bizim öyle milli sporcularımız var. Hatta bu desteği alamadığı için dava açmak zorunda kalıyor ve gerçekten spor alanında faaliyet yürütüyor. Ama şu anda spor dairesinin başında bulunan kişiler kendi yandaşlarına, sporla alakası olmayan insanlara, hatta ve hatta araştırılsın, Sayıştay araştırılsın, bunlar iddiadır. Şu anda merkezi cezaevinde olanlara bile bazı kişilere çıkarılıyor. Maaş bağlanmış gibi. Başarılı sporcu ikramiyesi adı altında 5.000 lira, 3.000 lira, 4.000 lira para çıkıyor. Araştırın diyorum. Evet, doğru anladınız. Araştırın diyorum bunları. Tamam mı? Dolayısıyla araştırın. Tamam, evet. Şunu araştırsın Sayıştaylık. Sayıştaylık bu kişilerin bu ödülü hak ederek alan insanlarımız da vardır. Yoktur demiyorum. Ama Sayıştay o kişinin hangi spor alanında, hangi başarısına binaen bu ödülü bu bütçeden ödendiğini araştırmakla mükelleftir. Çünkü hangi kurallar çerçevesinde başarılı sporcu addedileceği bellidir. Yani böyle çok iyi top oynayan ya da çok iyi basket oynayan bir insana, önüne gelene spor dairesi yönetim kurulu sen başarılısın diyerekten ayda bu kadar para veriyorum diyemez. Ya. Bunun belli bir kriterleri var. Bunları neden anlatıyorum? Bunları anlatıyorum çünkü bu ülkenin depreme yönelik hazırlık yapması gerekiyor. Ve bunun için bir kaynak lazım.
Kaynak hazırlamak üzere hazırladığınız yasa gücünde kararnameyi siz de biliyorsunuz, anayasaya aykırıydı diye tasarıyla beraber geri çekiyorsunuz. Komitelerde tartışıyoruz ama diğer taraftan görüyorsunuz işte İzaz İkram kaleminde tek seferde çıkan paralar, bir bakıyorsunuz 52 bin lira sadece büfeye, pardon 84 bin lira kumanya adı altında para veriyorsunuz. Başarılı, sporla alakası olmayan insanlara maaş bağlamış gibi ödül ve ikramiye ve benzeri ödeneklerden başarılı sporcudur diyerekten 5 bin lira, 4 bin lira aylık bağlamış gibi para veriyorsunuz. İşte yandaşlara bütçe dediğim husus bu. Diğer taraftan Vakıflar Bankası'na, ki oradaki yetkili sendikayla da görüştüm, başka temsilcileriyle de görüştüm Vakıflar Bankası'nda. Ansızın böyle bir dönemde hiç ihtiyaç olmayacak şekilde 3 tane sıfır Audi lüks marka araba alınıyor. Yani genel müdüre bir araç alınmasında ben hiçbir sıkıntı görmem. Bankanın da arabaları vardır. Buna da bir sıkıntı görmem. Ama makam arabası gibi 3 tane böyle bir dönemde sıfır Audi alındığı bir dönemde alacaksın. O yandan da bana diyeceksin ki 15 bin lira maaş alandan da kesinti yapacağım. İşte bundan dolayı güvenmiyor bu toplum. Ve güvenmeyecektir. Çünkü sizin harcama kalemlerinizde tasarruf etmeniz gereken yerlerden tasarruf etmiyorsunuz. Bakın, biz size komitede defaat kez söyledik. Dedik ki evet, bu giderlerin acilen yapılması gerekir depreme yönelik. Ve bunları da yasaya yazalım mı? Evet, yazdık. Ha kalemleri yazmadı, orada bizim itirazımız var ama gider kalemleri belirlendi mi? Belirlendi. Gelirleri görüşeceğimiz bir zamanda size dedik ki piyasayı daraltıcı 2 tane yasa maddesi var. Bunları kesinlikle yapmamamız lazım. Bir, maaş kesintisi gönüllülük esasıyla olacak. Aynen bizim 2014'te Cumhuriyetçi Türk Partisi'nin Soma'daki maden faciasında yaptığı gibi. Sendikalarla oturduk, anlaştık, bir kampanya örgütledik. Üyesi olan, bu kampanyaya katılmak isteyen sendikalar geldi, imzacı oldu. Üyelerinden maaş kesintisi bir ay %1 yapıldı. İstemeyen, kampanyaya dahil olan ama üyesi istemeyen varsa gitti, çıkmak için imza verdi. Ama kampanyaya dahil olmayan sendika üyelerinden veya çalışanlardan bir maaş kesintisi yapmadık ve dedik ki bu kampanyaya katılmak isteyenler de gitsin dilekçe versin. İstediği süre kadar, istediği kadar maaşından kestirsin. Gönüllülük temeli budur.
Ha diğer taraftan şunu anlattık. Özel sektörde çalışanları öyle bir duruma sokuyorsunuz arkadaşlar bu yasayla. Öyle bir duruma. Bunun acısı ileride çıkacak. Siz diyorsunuz ki 15 bin lira özel sektörde alana maaş kesintisi yapacağım. Evet, asgari ücret brüt 13.563 TL. Haziran ayında doğacak olan hayat pahalılığıyla 15 bini geçeceği kesin. Geçeceği kesin. Çünkü şu andaki hayat pahalılığıyla asgari ücret ocağa göre 1000 lira alım gücünü kaybetti. Ve ona itiraz hakkı vermiyorsunuz. Çünkü yasa yürürlüğe girdiği tarihten 15 gün sonra itiraz hakkı var. Dolayısıyla Haziran'da asgari ücret arttığında otomatikman 64 bin tane özel sektör emekçisini maaş kesintisini yatırma mükellefiyeti altına sokuyorsunuz. Bunda da mı sorun yok? Ödesi 64 bin kişi diye geldi bize rakam, sizin bakanlığınızdan temsilciler geldi. Hayır, 15 bin asgari ücret 15 bin üzerine çıkınca 64 bin kişi asgari ücretten beyan yaptığı için 64 bin kişi otomatikman itiraz etme hakkı olmaksızın maaş kesintisi skalasına dahil olacak.
İtiraz hakkı yoktur.
Yoktur. Çünkü yoktur.
Gönüllülük esası yoktur.
Söylüyorum, izah ediyorum. Diyorum ki yasa önerisinde yasanın yürürlüğe girdiği tarihten sonra 15 gün içerisinde itiraz hakkı vardır.
Özdemir Bey bir şey gönüllülük esası. Yasa yürürlüğe girdikten sonra 15 gün önce gidip dilekçe verecek içeri.
Evet. Ben de diyorum ki asgari ücret Haziran'da arttığında yasa yürürlüğe girdikten sonra da 3 ay geçtiği için bunlara itiraz hakkı olmadığından dolayı 64 bin kişiyi otomatikman asgari ücretli maaş kesintisine itiraz hakkı olmadan dahil edeceksiniz. Çok nettir yani. Bunları söyledik komitede.
Eksik söyledi, eksik söyledi. Yasa geçtikten sonra 15 gün içinde gidip dilekçesini verip ilgili kesinti yapılmaması için talepte bulunabilecek. Demen lazım.
Kapsamda değil.
Kim dedi? Özdemir Bey öyle demez.
Kim söyledi ya?
Özdemir Bey öyle demez ha orada bak.
Kim dedi ya? Yani sen diyorsun ki maaş yükselirse
Komite başkanı
Evet.
kapsam dışında kalacak.
öyle demez, kapsamdadır dedi.
Hayır, kapsamın içine girer.
Biz yasayı okumasına bakarız.
İtiraz etme hakkı yoktur çünkü yasaya yasa yürürlüğe girdiği tarihten sonra 15 gün içinde itiraz etme hakkı verdiniz.
Ya dediği şey dedi. Yani yükselirse Haziranda şey maaş, bunların itiraz etme hakkı olmayacak. Söylediği doğrudur. Tutanaklara geçsin diye de ben de söyledim zaten dün. Yasa madde madde görüşülürken asgari ücret konusunu bu maddenin içinde bir ayrıcalık yaratacağız.
Tamam. Tamam. Bakın neden çekildik onu söylüyorum. Şimdi bunu madde madde görüşürken deyip germeye mi gerek var? Çok basittir.
Sen komitedeydin be Devrim, niye söylemedin?
Bir söyledik, 50 defa söyledik. Asgari ücret yazın dedik.
Getir dedim sana wording'i.
Yazmadı. Neyi getir? Asgari ücret yazacak.
Getir wording'i.
Yani uğraştırma İsmail birinde çünkü öyle söyle.
Asgari ücretle 30 bin arası. Yap, söyledim, tutanaklarda var.
Var var.
Söyledik.
Vardır vardır.
Söyledik.
Neyse, o değil. Daha büyük bir şey ya. Farz edin ki o sorunu da çözdünüz. Hiç umru o da değil. Peki Karpaz'da, İskele'de market sahibi bir işveren, yanında da emekçi özel sektör çalışanları.
Evet. Basına da verebilir. Siz söylemiş ya.
Maaş kesintisi yapmaya onayı olsun veya onayı olmadığı için dilekçe versin. O işveren gelecek Lefkoşa'ya ve o evrağı beyan edecek. Beyan etmezse ne olacak? İşverenin değil, o çalışanın o beyan etmediği, kestirtmediği rakam kamu alacakları tahsili usulü yasasından ömür boyu o özel sektör çalışanının boynunda asılı duracak gecikme faiziyle, zammıyla ve yarın gittiğinde vergi dairesinde belki de borcu yoktur yazısı alsın, alamayacak.
Kanalın bilmem ne. Ha?
Bir işletme kuracağında, bir ihaleye gireceğinde, bir şey yapacağında. Bunları hep anlattık. Özel sektörden maaş kesintisi noktası, kamuyu geçiyorum anlattım, onun gönüllülük temelinde olması lazım. Ama özel sektörde maaş kesintisi bizim ödeme araçlarımız bakımından bankacılık sistemini kullanmadığımız için bu ülkede mümkün değildir zorunlu kılasınız ve beyan yapsın. Yapmadığında da mükellefiyeti özel sektör emekçisine yüklesin. Bunu da söyledim. Peki nereye yapacak dilekçeyi? Çalışma Bakanı dinlesin. Aha, Olgun Bey de buradadır. Yıllarca Maliye Bakanlığı'nda görev ifa etmiş bir abimiz. Kime yapacak işveren? Bakın, kamu eğer dilekçe ulaşmazsa ödeme mükellefiyeti doğacak ve ödemediği için kamu alacakları tahsili usulü yasasından o şahsa vergi borcu çıkacak ya. Peki evrağı kime götürüp verecek bilirsiniz yasada? Sosyal Sigortalar Dairesi'ne. Ne alakası var Sosyal Sigortalar Dairesi'nin maaş kesintisiyle ilgili? Ne için Sosyal Sigortalar Dairesi'ne özel sektörden işverenler maaş kesintisi yapılmasını istemiyorsa veya yapılmasını istediği süreyi sigortalara götürecek, vergiye götürmesi lazım. İşveren, kişi işverene verecek. Gidip o da sigortalara verecek. Dedik ki bu sigortalar olmaz. Çünkü yarın bunun yatıp yatmadığını ve ona göre sen gecikme zammı getireceksin, faiz yükümlülüğü getireceksin. Bu vergi dairesine verilmesi lazım. Evet, çünkü kamu alacakları uygulayacak. Sonrasında bunların hepsini anlattık. Diğer taraftan bütçede yapılması gereken, bakın Bakanlar Kurulu kararıyla bütçedeki kalemler yedek ödeneklere çekilebilir. Çekildi mi? Evet, çekildi. Hangi kalemler çekildi? Hane halkına yapılan diğer transferler, Cumhur ve diğer dernek, birlik, kurum ve benzeri kuruluşlara. Dedik ki yasaya yazalım. Diyelim ki Bakanlar Kurulu kararıyla yedek ödeneklere çekilen Miktarlar bu yasadaki giderler için kullanılacak. Öyle yedek ödeneğe çekeyim de sonra yedek ödenekten bütçe açığına kullanırım aralığını vermeyelim. Peki bu rakamı 25 milyon diye telaffuz ettiler dün basın açıklamasında. Bu doğru bir rakam değildir. Açın önünüzde hepinizin adı durur bütçeler. Hangi kalemden kaç para aktarıldığı o bütçelerde yazar. Toplam 3 milyon 830 bindir. Tamam bakın benim iddiamdır. Benim iddiamdır. Dün basın açıklaması yapanlar biz zaten bu iki kalemden deprem için yedek ödeneklere bu parayı çektik dedikleri rakam 25 milyondur. Ben de size iddia ediyorum ki bu topluma doğru bilgi vermemektir. Bu rakam 3 milyon 830 bindir. Ve biz bu eleştirileri yaparken alternatifler sunduk. Dedik ki koronavirüs ile mücadele projesinde 48 milyon 500 bin TL var. Bunu da çekin. Taşıt alımları var. Bu dönem taşıt alınmasın dairelere, sivil savunmanın kurtarma ihtiyacı var. Araçlara ihtiyacı var. 15 milyon TL. Gayrimenkullerin onarımı var devlet dairelerinde. 15 milyon 500 bin. Araç takip projesi 5 milyon. Var yani araçları siz yönetemiyorsunuz diye. Tamam anlıyorum olabilir ama bu dönem olmasın. Bu 5 milyonu da bu deprem giderleri için yapın. Okul yapım, bakım ve onarımında 80 milyon var. Bunu da bu giderler için kullanılacağınızı söyleyin dedik, dinletemedik. Bakın diğer taraftan ilk önce siz hükümet edenler topluma kendinizin fedakarlık yaptığını göstereceksiniz. Gerekirse sembolik bile olsa bir yüzdelik olarak izaz ikram kalemlerinden çekeceksiniz. Temsil giderinizden çekeceksiniz. Yurt dışı geçici görev yolluklarından çekeceksiniz. Ağırlama fonunuzdan çekeceksiniz. Siyasi tanıtma giderlerinizde şu 1 milyon 900 bin TL'dir Başbakanlıkta. Bunları da bu giderler için çekeceksiniz. Cumhurbaşkanına yıllık 900 bin lira benzin parası, Meclis Başkanına 550 bin lira benzin parası, bunlardan da tasarruf edeceksiniz. Bunları koyduğunuz takdirde artı Merkez Bankası kar payı. Merkez Bankası kar payı bütçedeki hiçbir gider gelir dengesini sarsmaz. Çünkü 2023 bütçesinde Merkez Bankası'ndan elde edilecek gelir 0 TL gösterilmiştir. Dolayısıyla ona göre bir gelir gider dengesi kurulmamıştır. Merkez Bankası'nda 2 milyar TL 2023'te oluşacak kar payı öngörüsü vardır. Dedik Merkez Bankası'ndan konuşun. Üçer aylık dönemlerde bunu avans olarak alın. %50'sini avans alsanız 1 milyar. Peki giderler? Maksimum 1,5. Bakın hiç ekonomideki dengeyi bozmadan, İnsanları huzursuz etmeden, gönüllülüğü teşvik ederek sadece genel bütçedeki kalemlerde kendinizden de fedakarlık yaparak, yok ki maaşınızdan, ha yanlış da anlamayın, kendi giderlerinizden tasarruf ederek, maaşlara dokunmadan, piyasayı daraltıcı işlemlere dokunmadan Merkez Bankası kar payından 1,5 milyar TL'den kat ve kat fazlasını toplarsınız. Ama siz ille de maaş kesecek dediniz. İlle de keseceksiniz. Bundan da yetinmediler. 2022 vergi beyanları henüz yapılmadı. Yapılma süresi Nisan. O Nisan'da yapılacakları tarihteki vergi matrahları üzerinde, yani kayıt içinde olan, yani doğru beyan yapacak olandan ekstra vergi alacaksınız dediniz. Dedik ki siz bir bütçe açığıyla karşı karşıyasınız, dengeniz bozulacak, insanlara ek vergi yükü sunmadıkları bir beyan üzerinden getirirseniz ve sen sunduğun rakam üzerinden ek vergi alacağım dersen, bileceksin ki mevcut bütçede öngördüğün gelirden de olacak. İnsanlar beyan yapmayacak veya doğru beyan yapanı da bir daha cezalandırmış olacak. Bu iki kaleme dokunma. Alternatifler burada. Akaryakıtından, izaz ikramından kıs. Merkez Bankası kar payının %50'sini koy. Diğer taraftan temsil öderindir, odur. Diğer kalemleri saydık, koronavirüstür, taşıt alımıdır. Bunları kıs ve giderleri oy birliğiyle gelirlerini de buraya yazalım ve bu yasayı geçirelim. Siz dediniz ki hayır, bitiriyorum başkanım.
Süreniz tamamlandı Sayın Devrim Barçın.
Son 2 dakika bitiriyorum. Siz ama dediniz ki illaki ben maaş keseceğim. İllaki vergisini düzenli ödeyene, doğru beyan yapana ek vergi yükü getireceğim. Lüks tüketimi vergilendirelim dediniz. Bunu da yapmadınız. Döndünüz KKTC vatandaşlarına sattığı mala bile ekstra stopaj koydunuz. Ki kararnamede o bile yoktu. Dolayısıyla değerli halkımız, sayın milletvekilleri, bu ülkede kaynak vardır. Spor dairesine Sayıştay derhal el atmalıdır. Biz bu çerçevede hiçbir önerimiz dikkate alınmazsa bizim ATOK komitenin ruhuna, mantığına binaen bir uzlaşı kültürü ortadan kalktıysa ATOK komitenin de anlamlılığı yoktur. Siz artık bu yasa önerisini hükümet eden vekiller olarak madem sundunuz, bunu da görüşmesi daimi komitelerde olur. Daimi komite maliye komitesidir. Orada bizim üyelerimiz de vardır. Oraya gideriz, görüşlerimizi ifade ederiz. Bunu ATOK'ta sürdürmenin anlamlılığı yoktur. Bunu ifade ettik çünkü ATOK'un kendi kuruluş kültürel mantığına bile terstir. Uzlaşı kültürü olmadan tam da bu zihniyet Özdemir Bey'in dediği gibi. Komitede gor. Komitede gorsan benim ATOK'ta yasa önerilerimi dikkate almazsan ATOK'un anlamı yoktur.
Yani Devrim çok haksızlık be.
Siz de madem komite
Ne söylediğinde mantıklı bir şey oldu da yazmadık be kardeş.
asgari ücreti söyledim.
O asgari ücretin bana wordingini yaptığında yazmadık. Yap dedim sana wordingini getir. Ne getirirsen koyacağım sana içine.
Yani bakın.
Ya wording'i yapmak için orada
Madde madde görüşmesine zaten bu iş için var.
Yem.
Madde madde neyi
Evet.
İşi oyalamaya çalış, işi ötelemeye çalış.
Sayın vekiller, sayın vekiller, sayın konuşmacı 25 dakika oldu konuşmanız.
Halkı oyalama.
Gelin size ne isterseniz getirin.
Sayın vekiller lütfen, sayın vekiller lütfen, Sayın Özdemir Berova
Bunu getirin bakalım.
Ve diğer bir kaynak, son bitirdim başkan, Sayın Çalışma Bakanı burada.
kürsüye gelebilirsin.
Bakın İhtiyaç Sandığı Yönetim Kurulu kararı. 2023 yılı bütçesine daireye 10 adet sözleşmeli personel istihdamının eklenmesi olması nedeniyle oradaki sendikalar reddoyu veriyor. Bunu ihtiyaç diye bu dönem kimse kimseye yutturmaya kalkmasın. Bu dönem bir sözleşmeli personelin maliyeti, yuvarlak söylüyorum hayat pahalılığı eklenmeden, yıllık 500 bin TL'dir. 10 personelden 5 milyon eder. Bu dönem şimdi bunun yeri değil. Bütçeye koymanın bu dönem yeri değil. Herkesin 15 bin TL brüt alandan, 15 bin TL brüt alandan 150 lira kesinti yapacak bir yerde 5 milyonluk istihdam noktasında karar alması İhtiyaç Sandığı Yönetim Kurulu'nun doğru değil. Umarım Çalışma Bakanlığı bu bütçeyi kabul etmemiştir ve geri yollamıştır. Teşekkür eder, saygılar sunarım.
Sayın Barçın'a bir sorum vardı.
Sayın
Sayın Meclis Başkanım.
bir
Sayın Barçın'a bir sorum vardı izin verirseniz.
buyurun sorun.
Şimdi Sayın Barçın, konuşmanızı can kulağıyla dinledim. Bir bilgi aktaracağım. Bir de sorum olacak size.
Enmeden bir şey söyleyeyim ben yalnız ona göre sana.
Buyur, buyur.
Yok Hasan Bey.
Yok, o sizden sonra soracak.
Ha tamam. Sevgili Barçın, eski bir sporcu olarak da bir bilgi vereyim.
Sayın Sadık Gardiyanoğlu buyurun sorun.
Özellikle bu milli sporcuların yaşları 18'den küçük ise bu devlet katkısı ebeveynlerin adına çıkar. Ya annesi ve babası ve yasal varisi kim ise adına çıkar.
Evet.
Bunu bir bilgi notu olarak vermek istedim. Diğer bir konu, sizin konuşmanızda o bahsettiğiniz 52 bin TL'lik tek bir kalem alan akaryakıtla ilgili ben az önce bir görüşme yaptım. İlgili yönetimden önceki dönemde 6 ilçede sürekli akaryakıt alınan istasyonlarda bir ödeme problemi çıktığı için ve belli bir süre merkezden alınıp 6 ilçeye gönderildiği ve ondan sonra ödenek çıktığında da gerek o 52 bin TL artı bir önceki dönemden de kalanların ödendiği bilgisi geldi. Ben sizi eleştirmek için değil, başka bir öneri sunacağım ben size o anlamda. Bir de bir mesaj var, boynumda kalmasın diye aktarıyorum size. Aklınıza ne takılıyorsa ve veya ne bulgunuz varsa sizi bir kahveye bekliyorlarmış ki orada hesap veremeyecekleri bir nokta yokmuş. Benim size bir de sorum var. Yani bu bilgi için aktarıyorum ben size. Benim sorum da şudur sevgili Barçın. Elinizde herhangi bir emare varsa, bu yarın bize de olur, başkalarına da hiç önemli değildir. Bu eleştirmede bir tavsiye anlamında size bir sorum var.
Eğer görevlerde bir suistimal varsa, görevlerde bir usulsüzlük varsa bunlarla ilgili Sayıştaylık olsun, polis olsun göreve çağıracağımıza kendimizin özellikle bu emareleri sunmamamızla ilgili bir gerekçemiz var mıdır?
Yok, hayır. Daha dün elime geçti.
Peki niye biz göreve çağırıp yerine
Bugün dün elime geçti. Bugün meclis kürsüsünden ifade ettiğim gereğini de yapacağım.
o anlamda olur yani bu toplumsal bir sorumluluk anlamındadır.
Anladım, anladım ama şunu ifade edeyim. Bu size söyleyen arkadaşlara, bizi izliyorlar. 52.276 TL Atatürk Stadyumu için alınmıştır.
Orada araçların plaka yani her türlü izahatı yapabileceklerini söylediler, aktardılar bana.
Plaka değil. Plakalar ayrı, onları saymadım.
Tamam.
Bu Atatürk Stadyumundaki benzin ihtiyacını gidermek için 52 bin liralık akaryakıt alınmıştır. Ben de zaten kötü bir iddiada bulunmuyorum. Diyorum ki Sayıştay gitsin bu fonu denetlesin. Bu 52 bin liralık akaryakıt alımı Atatürk Stadyumunda hangi ihtiyaçlar için harcanmıştır? Ha eğer Atatürk Stadyumunda harcanmış gösterip de rehalara koydularsa bu daha büyük sorun.
Benim de sizden ricam, ben onda değilim. Benim sizden istediğim söyleminizi eyleme çevirmektir. Teşekkür eder, saygılar sunarım.
Tamam. Hiç merak etmeyin. Buyurun Sayın Bakan, bir şey var mı?
Yani siz oradayken söylemek istedim, ondan sonra cevap verin. Bahsettiğiniz o alınan karar benim tarafımdan geri iade edilmiştir. Onu bilin.
Memnuniyet.
Bu istihdam.
Teşekkür ederim.